Burada yaşanan sorunlar o kadar çeşitli ve o kadar çok ki. Yani sadece bize beş gündür, altı gündür sokaklarda yatan bir grup gence bin kişi ulaşıyor kendi barınma sorunları ile ilgili. Burada ne ararsanız var. Yedekte bekleyen ama üniversitesi açılmış öğrenciler var. Ee, öğrenci evi kirasını ödeyemeyenler var. Yurtlardan atılanlar var. Yurt ücretini ödeyemeyenler var. Özel apartlarda e, kalan arkadaşlar, buradaki sorunlarını anlatan arkadaşlar var. Ya da hiçbir yer bulamayanlar var. Hakikaten sokaklarda kalanlar var. Türkiye'deki toplam K Y K yurdu kapasitesi yedi yüz bin zaten. yedi yüz bin öğrenci ağırlanabiliyor. Lisanslarda okuyan öğrenci sayısı bile sekiz milyon. Yani değil öyle yüksek lisans, ön lisanslar. Sadece lisanslarda sekiz milyon öğrenci var. Yani yüzde onu bile değil kapasite. Doğal olarak öğrenciler benim de yaptığım gibi öğrenci evlerinde kalmak zorundalar. Ee, ve buraları karşılamak her geçen sene imkansız hale geldi. Benim için de öyle. Ee, bu şu an barınamıyoruz nöbetindeyim. altıncı gündeyiz. Ee, bir buçuk aydır falan kiramızı geciktirmiş durumdayız. Ee, çünkü yani elimize geçen parayla aynı anda yaşamak, temel giderleri karşılamak ve kira ödemek mümkün değil. Çünkü bu kriz aynı zamanda bizim ailelerimizin de krizi. İç içe yani sorunlar.
Ben Mersin'den geldim İstanbul'a iki bin on yedi yılında. Bana yurt Sancaktepe'de çıkmıştı ama ben Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde okuyorum. Bomonti kampüsünde. Yani Sancaktepe ile burası arasında yaklaşık bir kırk elli kilometrelik mesafe vardır herhalde ve bu yani ondaki ders için ben e, sabah altıda kalkıyordum. Tüm yurt olarak öyle kalkıyorduk yani çünkü İTÜ'ye, Yıldız Tekniğe, Boğaziçi'ne, e, Mimar Sinan'a gelmek için, Avrupa yakasındaki üniversitelere gelmek için altıda falan kalkmamız gerekiyor. Ve ben altı defa yanlış hatırlamıyorsam Kredi Yurtlar Kurumu'na dilekçe verdim. Yurdumun değişmesi için. Yani çok uzak. Beni işte Çağlayan'da yurt vardı o zaman, o yurt kapatıldı. Çağlayan'da yurt vardı. Beni oraya verin. Ki oradaki yurt, yurt odaları sekiz kişilikti. Ben ona rağmen istiyordum o yurdu. Çünkü e, okuluma çok daha yakındı. üç sene ben yurtlarda kaldım. Buradan çıkardığımda bir deneyim var. O da şudur. E, mesela geçen Gençlik Spor Bakanı demiş ki otellerden farkı yok. Yani böyle bir gerçeklik yok. E, sekiz kişilik otel odası gördünüz mü hiç? Böyle bir gerçeklik olamaz yani. Ben iki tane kayak yurdunda kaldım. Birinde mesela pencere bile yoktu. E, açılıyor ama yani hava alma falan gibi bir durum yok yani orada. E, e, içeri ışık da az giriyor. Hava e, sorunu da vardı. O yüzden mesela e, yaza doğru kapıları herkes açık bırakırdı. Yani şimdi bu güvenlik açısından da sorun, e, birçok açıdan sorun, ses, şu, uyumak falan, kapıları açık bırakırdık biz Sancaktepe'deki yurtta. Yani etüt odası vardı mesela. Çok soğuktu. Çok soğuk olduğu için orada herhangi bir ısıtma şeyi yoktu. E, odada çalışman gerekiyor. üç dört tane insanın olduğu yerde ders çalışıyorsun, ses, şu, bu falan, onlar zaten e, olanaksız e, durumlar. Sancaktepe'deki yurt böyle uzunca bir koridor gibi yani böyle. dört tane yatak var, dört tane masa var ve Ee, başından sonuna dümdüz böyle otuz santim sağına doğru kaysanız yatağa çarparsınız. Dümdüz bir koridor böyle ve ince. Çok rahat bir, yani çok geniş bir alana sahip değil. Sarıyer'deki yurtta keza aynıydı. Çok, çok küçük odalar, bir tane masa vardı. Biz üç kişi ders çalışıyorduk orada. E, dört kişi birden ki final haftaları, e, final haftası, vize haftası aynı anda olduğu için dört kişi oturup orada ders çalışamaz. Bir tane masa var çünkü ve bir tane sandalye var. E, biz gidip sandalye aldığımızda oradan buradan bize kızıyorlardı, yok ceza yok şu falan böyle. Tek sandalye tek masa ama yatak dört tane. Yani böyle bir şey olamaz. Bir ceza ödül sistemi var çok açık bir şekilde. Yani uygun insan olduğunuz ölçüde ödül veriliyor her türlü. Yani yatma, kalkma saatlerinden, namaz kılmaktan, şunlar bunlar falan, o oranın artık anlayışı, ideolojisi neyse ona uyduğunuz, onun pratik yani gündelik faaliyetlerini yerine getirdiğiniz ölçüde iyisiniz. Ama aksi durumda kesinlikle ceza var yani. Bu K Y K yurtlarında da öyle. Mesela K Y K yurtlarında K Y K yurdunun izin vermediği, çerçevesine almadığı bir faaliyeti gerçekleştiremezsiniz. Mesela toplandık, biz şu okumayı yapacağız, bunu tartışacağız, şunu düşüneceğiz, şu filmi izleyeceğiz. Bunu yapamazsınız. K Y K yurdu buna asla izin vermiyor. Kolektif bir e, organizasyona dönmesini, öğrenciler arasında kolektif bir organizasyon oluşmasını ve bunun kendiliğinden olmasını asla istemiyorlar.
Derdimizi anlatmaya çalışıyoruz.
Yani biz de öyleyiz.
Derdinizi böyle böyle ölene kadar anlatamazsınız.
Biz şu an mesela ben de doğulu insanım kendim.
Niye biliyor musunuz? Bu devlet böyle kalkınmaz.
Orada iş geçinme gücü yoktur.
Ya öğrencilere önem... Ha.
Ben geldim buraya çalışmaya, dedim ben burada yurt vermiyorlar öğrencilere, bir destek sağlamıyorlar.
Kendisi biz üniversite öğrencisiyiz zaten. Biz de böyle çalışıyoruz şu an.
Biz geldik dedik burada çalışacağız, kendi evimizi kendimiz tutacağız. Devletten bir beklentimiz yok.
Bir daha arıyor. Şu an bir okumak var ya artık bizim gözümüzde kararmış.
Yani devlet o beklentiyi bize vermiyor.
Bizim devletimiz bize yardım etseydi biz şu an okur, okurduk ya. İş meslek sahibi olurduk. Kimse bu hale düşmez yani. Yazık şu an. Biz şurada oturuyorduk, gördük. Biz de bu hale düştük. Ama ne yap?
Daha önce üniversiteye kayıt yaptırmış, maddi sorunlar sebebiyle üniversiteyi bırakmış. Daha sonra tekrar hazırlanmış arkadaş. Şimdi başka bir şehirde üniversite kazanmış. Bu sefer oraya gitmiş barınma sorunuyla ilgili kısımları çözmeye. İşte ev, yurt artık ne ayarlanırsa. Hiçbir şey ayarlayamamış. Ee, ücretlerin yüksekliği sebebiyle K Y K yurdu çıkmamış. Ee, tekrar şimdi halihazırda ailesinin yaşadığı yere, şehre dönmüş ve açıkta bekliyor. Diyor ki eğer barınma sorununa dair bir adım atılmazsa e, ben bu, bu ikinci üniversitemi de e, okuyamayacağım ve yine aynı gerekçeyle bırakmış olacağım. Çok geniş bir yaş aralığından, yani lise öğrencilerinden e, işte yüksek lisans, doktora, hatta daha sonra ikinci üniversitesini ya da ilk üniversitesini geç yaşta okuyan insanlara kadar çok geniş bir skalada barınma sorunu çok kitlesel. Bu krizin sorumlusu da biz değiliz. Yani bunun hesabı bizden sorulamaz. Bu krizi siz yarattınız. Sizin ekonomi politikalarınız. Türkiye'deki iktidarına dahil olduğu küresel bir politika bunu yaratan. Biz bunun sonuçlarını yaşıyoruz ve bunun sonuçlarını kabul etmiyoruz.
Ücretsiz barınma hakkımızı sağlaması gerekebilir devletin.
Güzel değil mi?
Deniz.
Arkamda çantam var. Bordo. Kenarında bir şey
Yurtların sayısı arttırılabilir ama bu bir günde yapılabilecek bir şey değil. Bir günde buraya bir K Y K yurdu dikilemez. Bu kronik yapısal bir sorun. Türkiye'de uzun yıllardır böyleydi. Bugün de böyle. Ee, devletin planlama çer- çerçevesinde bunu düzenli bir şekilde oluşturması, gerçekleştirmesi gerekiyor. sekiz milyon üniversite öğrencisine yedi yüz sekiz yüz bin kapasiteli, toplamda yedi yüz sekiz yüz bine karşılık gelecek kapasiteli yurtlar olamaz yani.
Öğrenci evine çıkma meselesi çoğu zaman bir tercih değil zaten. K Y K çıkmıyor. Mesela yedeklerdeyseniz de e, sanki bunun hani şeye bakıyorsunuz yetkililere, yedekleri de sanki K Y K yurtlarına yerleştirmişler gibi davranıyorlar. otuz beş bine kadar yedeklerde olan insanlar var. Bunlar bir sürecin şimdi görünür olmaya başlayan sonuçları. Genç işsizliği de bunun bir parçası, genç borçluluğu da bunun bir parçası, genç işçilik de bunun bir parçası, staj sömürüsü de bunun bir parçası, barınamama sorunu da bunun bir parçası. Farz edin öğrenci değilim. Bu barınma sorunu ortadan mı kaldıracak? Bu sorunu biz mi yarattık kardeşim yani? Biz mi yarattık ki bizi ortadan kaldırınca sorun da ortadan kalksın? Çözün bu sorunu. Binlerce insan bu sorunun olduğunu söylüyor ve bu sorunda öğrencilerin tarafındayım diyor. E biz de öğrenci olarak diyoruz ki bizim tarafımızda olanların tarafındayız. Biz aynı taraftayız. Milyonlarız e, ve bu sorunun çözümüyle ilgili inisiyatif alıyoruz. Bu sorun çözülmeden e, başka bir şey öneremezsiniz diyoruz gençliğe.